İşte bu büyük insan Seyyid Ahmed er-Rifai Hazretleri Basra'nın Kari Hasan beldesinde mübarek Recep ayının ilk perşembe gecesi Hicri 512, miladi ise 1119 yıllarında dünyaya teşrif etmiştir. Babası Seyyid Ali olmak üzere baba tarafından nesebi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme ulaşmaktadır. Annesi Eyyub el-Ensari Hazretlerinin torunlarından Fatma el-Ensari'dir. Ahmed er-Rifai Hazretlerinin annesi Fatma el-Ensari şöyle nakleder. Der ki, ben Ahmet'e hamileyken kendimi haramdan azami derecede sakındım. Yere abdestsiz bastığımı hatırlamıyorum der. Ve ona hiçbir zaman haram süt vermedim diyor. Yere abdestsiz basmadım, kendimi haramdan sakındım ve ona haram süt vermedim diyor. Böyle bir annenin evladı nasıl olabilir ki? Tabii ki de insanlığa bir ışık, bir nur olur böyle bir annenin evladı. Seyyid Ahmed er-Rifai gibi bir pir olur. Fakat şimdi bu zamanda, ahir zamanda hanımlarımız, kızlarımız avret yerleri açık bir şekilde insan içine çıkar olmuşlar. Hanımlarımızda, kızlarımızda, bizlerde haya perdesi kalkmış, haya denen bir şey kalmamıştır. Zira İslam erkeğin de kadının da avret yerlerini belirlemiştir. Her ikisine de belirli ölçüler, belirli çizgiler çekmiştir. Kim İslam'ın çektiği çizgiye, İslam'ın koyduğu hükme uymaz ise o kişi imanından şüphe etsin. O kişi Müslümanlığından şüphe etsin. Zira Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Kim Allah'ın onun üzerindeki hükmüne razı olmaz ise, Allah Azze ve Celle'nin bir kulu üzerindeki hükmüne razı olmaz ise kendine başka bir Allah bulsun, başka bir ilah bulsun diyor. Allah'ın hükmüne razı olmaz ise diyor.